Merhaba, bugün karton oyunu hazırlayacağım. Bunun için bir karton kutum var. Şöyle. Ben kare seçtim boyutunu. <laughs> Şöyle kocamandı. Şu kısmını kestim ve şu kenarları lazım oldu bana. O kenarlarını kestim. Şimdi köşesine şöyle göstereyim. Şuraya yapıştırıyorum ama arkaya gelecek şekilde bantın o kısmı. Yapıştırıp şöyle koydum. O kutu yaptığımız kutu boyutunda aynı şekilde bant kestim. Bandı bir parmağıma yapıştırdım. Başka şu parmağıma. Şu şekilde düşüyor ya. Düşmemesi için şu şekilde öne kıvırıp şu kısma, şu kısma, şu kısma yapıştırıyorum. O kısma yapıştıracağım şimdi. Nereye gitti? Bir an kaybettim. Bu şekilde iyice kıvırıp bantla sabitliyorum. Bu şekilde sabitledim. Çok ince bir bant alıyorum şimdi. Şu şekilde. Ve şu şekilde yapıp arkadan bantlıyorum ki o aradan yapacağız. Şimdi topunu da yapacağım. Toplar kaçmaz. Evet, oyun kutum hazır mı? Değil tabii ki. Şöyle göstereyim. Şurada, şurada ve şu ortalarını boş bırakıyorum. Şimdi şöyle bir kutum var. Bu kutu dörde böleceğim. Şöyle uzunlamasına dörde böleceğim. İlk önce ikiye bölüyorum. Eşit olması için ikiye bölüyorum önce. Sonra şeritleri yine ikiye bölüyorum. İki adet oluşuyor. Bir tane daha lazım bize.
<laughs> Makas birbirine geçti. Dört adet bundan hazırladım. Şimdi düzeltelim. Ortada bıraktığımız deliklerle şu ikisinin üzerine bunu böyle yapıştırıyorum. Bantlıyorum. Hepsini yapayım. Bir tane bırakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Sonra bir tane kaldı göstermek için. Bir tane bıraktım. Nasıl oldu? Şu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Bir oldu, iki oldu. Burayı yapmadım sizin için. Şöyle bir şey oluyor. Ve orayı da nasıl yapacağım hemen gösteriyorum. En başta bant alıyorum. Bandı. Ay. Bandı ikiye kesiyorum. Ve bunu şu iki parçanın üzerine şu şekilde koyuyorum. Bir parça bandımı parmağıma yapıştırıyorum. Bunların üstüne eşit, iki kenarda eşit gelecek şekilde yapıştırıyorum. Ve bantları kenarlarla sabitliyorum. Ah, sabitlenmedi. Bir daha sabitliyorum. Evet. Ve arkasından da destekliyorum ki düşmesin. Ve bir parça daha bant alıyorum. Şimdi karşı tarafını yapacağız. İkiye kesiyorum. Şunu şöyle üstüne yeniden eşitleyip bant ile sabitliyorum ama bu karşı sabit olmadı. Bu nedenle karşısına bir daha bantlayacağım. Bir bant alıyorum. Ve eşit bir şekilde bantlamam lazım da olmuyor. Neden bu sefer olmadı bant? Şeyde mi sorun var? Belki bandın küçük olduğundan olabilir ama koli bandı yani. Biraz daha sabitlemek istiyorum ben. Tam sabit olmadı diye düşünüyorum. Sabitleyemiyorum ya. Evet. Neden sabitlenmedi? Aha, sabitlendi. <coughs> Bir parça daha bant aldım. Karşı <coughs> koydum, bantladım.
Evet arkadaşlar, şimdi şu kartın da iç kısmını destekleyeceğim. Destek. Ve oyunumuz hazır olmak üzere. Şimdi A4 kağıdım ile belim ağrıdı. Orta kısmını kaplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iç kısmını kapladım. Bayağı uzun sürmedi. Belim. Kaç saattir uğraşıyorum. Belim ağrıyor. Evet arkadaşlar. Belim çok kötü ağrıyor. Şimdi 4 adet şiş alıp geliyorum. Pardon arkadaşlar, yanlış söylemişim. 6 adet şişim var. Eğer sizde doktorlar böyle ağızlarını kontrol ettiği çubuklar varsa onları kullanabilirsiniz. 2, 4 tane 2, 3 uca takarak. Bu 2 kişilik, 4 kişilik bir oyun. İster 2 kişi yapabilirsiniz bu oyunu. Şimdi 3 adet çubuğumu koli bandıyla birbirine İlk önce uçlarındaki sivri yerlerini kesmem gerekiyor. Eşit bir şekilde. Bu şekilde hepsini yapıp geliyorum. Kestim. Evet arkadaşlar, burası hep kırıntı oldu ama. Burayı tabii gırgır süreceğim ya da gırgırlayacağım. <clears throat> 3 adet çubuk alıyorum. Ucuca getiriyorum. Uçlarını bant koyuyorum. Ve yavaştan hızlı bir şekilde şu şekilde sardım. Her yerini böyle yapıyorum bunu şimdi. Azalıyorum. Ucunu yapıştırıyorum. Ve sarıyorum, sarıyorum. Azıcık al. Yapıştır. Ve sar. Sizde normal bant varsa şerit çektirebilirsiniz. Koydum. Sardım.
Bu şekilde her yerini koyu bandıyla, her yerini ama. Neden daha yeni uçlarını kestim derseniz isteğe bağlı. Yani ben istemiyorum, gözümüze falan girebilir mesela. O nedenle. Özellikle uçlarını şimdi bantlayacağım. Özellikle dedim bakın. Şöyle. Hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 2 adet böyle bir çubuk yaptım. Şimdi sırada çok yanlış bir şey yaptım. Bunlardan 4 tane sarmam gerekiyordu. Bu 3, 6, 9, 12 tane çubuk lazım ve 3'er 3'er böyle yapacağım. Ay bunu sushi falan yenir lan. <laughs> Bir dakika. 12 var. Tutmayı da bilmiyorum ki sushi çubuğunu. 2 tane daha yapıp geliyorum. Evet, şimdi 4 adet bundan yaptım. Gördüğünüz gibi sushi çubukları. Şimdi şöyle sushi çubuklarım var. Şöyle. <laughs> 4 adet ay bundan yaptım. Şimdi şöyle ilk karşılıklı ya burayı ya burayı seçeceksiniz. Ben burayı seçtim. Şuraya, şu alt kısımdan şöyle 2 adet yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Şöyle şu şekilde tutacaksınız. Baş parmaklarınız burada olacak. Şöyle şöyle oynatacaksınız. Ve diğerini de öyle yapıp geliyorum. Yaptım. Aa, yine belim ağrıdı. Evet, şimdi oyunum hazır diyemem. Hazır olmak üzere diyebilirim. Mesela iki kişi olarak anlatıyorum oyunu. Mesela şöyle oynayacaksınız. Şöyle tuttuk, baş parmaklarımızı koyduk. Şöyle şu parmaklarımızı da alt üste doğru çıkarttık. İsteyen böyle yapabilir. Şöyle.
Böyle daha basit oluyor. Ya da böyle yapabilirsiniz ama böyle ben pek güvenemedim oyuna. Yani çıkabilir. Şu şekilde karşılıklı bir şekilde. Mesela diyelim arkadaşınız bir iki takımlı. Onun kalesine zor topu ittirmeye çalışacaksınız arkadaşınızla birlikte. Ve buraya da bir bölme yapacağım. Şimdi kağıttan yapıp geliyorum. Ah! Şimdi yapalım. Aa, videoyu duraklatmadım mı? Neyse. Her neyse. Şimdi şu şekilde bir şey kestim. Bunu pardon, bundan biraz daha uzun olması lazım. Kalın. Bunu ikiye katlıyorum. Kare olmuş ilk yerde kare. Şimdi birini yarısını bir parça bant alıyorum. Alttan bant koyuyorum. Şöyle şuradan böyle bant yapıyorum. O bandı şöyle kutuya yapıştırıyorum. Tabii üstten de bant yapıştırmayı unutmuyoruz. <gasps> Bant yanlış yere yapıştırdım. Bir dakika. Şu şekilde emin olduk mu? Emin olduğumuz yerden üstten yapıştırıyoruz. Sonra kalemizi kenarlarına kıvırıyorum. Bir parça kesiyorum. Sağdan soldan ve kıvırıyorum. Kaldırıyorum. Fazlalığı kesiyorum. Şurayı şu şekilde buraya sabitledim. Şu şekilde biraz fazlalık. Evet. Koli bandı kapanmış. Ama buldum.
Ama anlatsana içimdekini. Siz daha güzel bir kale yapabilirsiniz. Benim kalem şu şekilde oldu. Şuradan şöyle göstereyim. Orada tabii ki boşluk var yani. Bunu karşılıklı çubuklu olmayan taraflara yapıp geliyorum. Arkadaşlar çubuklu olan yere de şu şekilde bir şey yapıyorsunuz. Karşı tarafa hep geliyorum. Bu arada arkadaşlar dudaklarım mahvoldu. Bu anda sök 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 siz kesin. Oyunum için alüminyum folyo alıp geliyorum. Alüminyum folyomu aldım ve geldim. Şimdi elim. Şimdi deyip duruyor. Bunu düz bir şekilde ikiye bölüyorum. Ve bunu top yapıyorum. Şu boyda toplar yapmamız lazım. Ben bunu yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, iki adet şu şekilde toplarım oldu. Biraz tıklı oldu. Siz onun yerine misket kullanabilirsiniz. Bunları koymak için de bir kutu yaptım. Göstereyim. Arkadaşlar bir de şöyle kartonu ikiye kesiyorum. Bant alıyorum. Bant koparıyorum. İkisini üst üste koyuyorum. Ve şu şekilde banda yapıştırıp sarıyorum. Ama yok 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 yok. Bir önemi yok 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 yok. Şimdi karşılıklı bir şekilde tam tersine sarıyorum. Yok yok. Şöyle iki tane yaptım bundan. İki adet de şunlardan var. Kutuyu bu şekilde yapa yapa yapabilirsiniz. Ben iki tane daha minikler, iki tane daha miniklerden yapacağım. Şunlardan. Kartonlu olandan.
Anne tek başına ne
Bir tane yaptım. Şimdi diğerini yapacağım. Bant her yerime yapışıyor bende.
Şekilde ortaya koydum. Yukarı doğru, sağa doğru, sola doğru, çaprazlardan, yukarıdan. Bir şerit daha geçiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bunları bu şekilde doldurabilirsiniz. Bir sürü yapabilirsiniz. Ben 3, 5, 6 tane yaptım. Arkadaşlar şimdi bir parça bant alıyorum. Siz bunu yapıştırıcıyla da yapabilirsiniz isteyenler. Kocaman bir bant lazım. Şu şekilde yaptım. Şöyle bir bant oldu. Her yeri çift taraflı bant kullanabilirsiniz. Şu şekilde altına yapıştırıp bunu kutuma çubuklu olan yerle yerin arasına kaleyi kapatmayacak şekilde. Allah! Olmadı bu. Bant boşa gidebilir yaparsak ve kutudaki yerler çıkabilir. Şu şekil yapıştırdım. Evet arkadaşlar, umarım kutumu beğenmişsinizdir. Buradan bir tane alıp buraya koydum. Mesela gitti. O kazandı 1-0. Skor tablosu da yapabilirsiniz kağıttan. Ben sonra yapmayı tercih ettim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videoyu yorum yapmayı beğenmeyi unutmayın. Bye.